Ay şuna bak ne kadar güzel uyuyor değil mi? Ne kadar masum görünüyor.
Evet, çok tatlı.
Keşke hep böyle olsa.
Ya babamın bir sonraki hamlesini merak ediyorum. Arasam mı acaba? Bir delilik yapmasın.
Vallahi ne yaparsa yapsın olan bize olacak Fatih. O yüzden hiç boşuna merak etme bence.
Olan size mi olacak? Ya siz ne diyorsunuz be bir kere? Ya bir kere bu hikayenin çamur olanı benim ya. En azından sizin yatacak yeriniz var.
Orhan Bey biz de az çekmedik. Olacak o kadar.
Vallahi abi ben bile sana üzüleceğim neredeyse.
Sen gelsene buraya. Seni...
Sessiz olun, çocuk uyuyor diyorum.
Tamam sessiz sessiz konuşuruz.
İşte savaş koşullarının böyle bir tarafı da var. En olmayacakları birleştiriyor.
Uy ama ben mis gibi tava böreği ettim. Kız, kız Elif Su in oradan. İn abinin kucağına. Uy, sen zayıfladın mı ne oldu? Bir deri bir kemik kalmış. Aç bakayım. Oh, yut.
Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Oh, sıcak mı çok?
Güzel sıcak.
Oh, aç ağzını bakayım. Aç bakayım. Sağ orada iyi bakmadılar mı? Hoş. Ha, yüzün kaşık kadar kalmış. Ha bu kadarcık kalmış.
Yani Selin'in hakkını ödeyemem anne. Vallahi böyle elleriyle besledi beni biliyor musun?
Uy. Bana bak.
Hı.
Bana bak.
Hı?
Anayım ben ana. Sağ orada kötü bir şey ettiler mi? De bakayım bana.
Ya yok anacığım ya öyle önemli bir şey yok işte.
Hı.
Böyle günde en az 5 yakalanma tehlikesiyle beraber en az bir yakalanma ve bir kere evden kovulma.
Uy.
Onun yanı sıra böyle çeşitli ölüm tehditleri vesaire falan yani. Sen kafana hiç takma.
Uy sen ne diyorsun Orhan?
Aman hala bırak ya. Ne bakıyorsun bunun lafına? Atıyor. Mukaddes Hanım hiç yapar mı öyle şey ya? Masum bal gibi kadın yazık. Ağzı var dili yok. Günah.
Acı bal. Ben biliyorum onu.
Zeynep hadi toparlanıp gidelim akşam olmadan. Hı?
Bence ne kadar geç gidersek o kadar iyi diye düşünüyorum ben.
Ama korkunun ecele faydası yok. Belki orada ortamı biraz yumuşatırız.
Bu söylediğine sen inanıyorsan tamam. Gidelim yapalım.
En azından iki fırça da orada yeriz. Hadi.
Kalk. Ben gelemem. Çocuk uyuyor. Sen git topla eşyaları ya.
Tamam topluyorum ya.
Şu börekten ben Allah aşkına nasıl yediniz ya? Canım çekti.
Dur canı çekti Zeynep'imin. Al bakayım en büyük parçayı.
Of. Ne güzel yapmışsın ya.
Afiyet olsun. Elif Su yiyeceksin ha bundan.
Ne çok güzel yapmışsın.
Efendim Selin?
Orhan ne haber?
Vallahi şimdilik iyiyim Selin ama bundan sonra nasıl olurum hiç bilmiyorum.
Niye? Ne oldu ki?
Baban sağ olsun Selin. Baban sağ olsun diyorum. Ya durgun suları bulandırmış yine. Dayımı içeri attırmış.
Durgun suyu mu bulandırmış? Yahu adam düğün yapmak istemiş. Babam ne yapsın?
Ya Selin şimdi daha mı iyi oldu? Şimdi bütün ailecek böyle bekliyoruz acaba dayım dışarı çıkınca bize ne yapacak diye. Ya resmen pembe düz olduk be.
Ya ben seni merak edip arıyorum. Sen dayım diyorsun, başka bir şey demiyorsun.
Bak Selin beni iyi dinle tamam mı? Ben senin gibi değilim. Yahu kelle koltuk altında geziyorum. Her güne nasıl başlıyorum biliyor musun? Acaba bugün babalardan hangisine geleceğiz diye. Nereden kovulacağım, nereye doğru kovalayacaklar yetti be. Böyle hayat mı olur?
Ben çok mu rahatım? Ben seni saklamak için ne tehlikelere attım kendimi be. Ben seni arıyorum, seni bana söylediğin laflara bak. Ne halin varsa gör be, beter ol. Hödük.
Ya ses, alo.
Hayvan.
Ulan fırça yemediğim kimse kalmadı be. Ulan kimse sevmiyor beni.
Uy Allah'ım sen ha bu günleri atlatmamızı nasip et ya Rabbi.
Kız kusura bakma anam. Hangi birini atlatacağız yani? Gün geçmiyor ki sizin evde yeni bir olay olmasın. Vallahi anacığım mahallecenek sizin gündeminizi takip etmekte zorlanıyor yani.
O konu komşu kendi gündemine baksın önce. Ne edeceklermiş bizi?
Hey be kız ben de öyle söyledim zaten. Size ne dedim ya? Bir asker kaçağı olayı almış başını yürümüş gitmiş dedim ya.
Uy ağzın kapansın Ayfer. Bir şeyi 40 kere dersen olur. Deme öyle.
Kız Allah kazasız belasız gidip gelmeyi. Allah'ım hayırlı tezkereler almayı nasip eylesin ya Rabbim.
Hayırdır Ayfer teyze, kim gidiyor askere?
Sen gidin.
Ben mi gidiyorum?
He?
Ama? Ama sen benim toparla bütün valizlerimi falan ben gidiyorum. Ben askeri vatani görevimi yapacağım.
Uşum apır sapır konuşma da hiçbir yere gittiğin yok. Otur oturduğun yerde.
Ya ana bana başka yerde rahat yok. Düşünsene kaçman gereken bir dayı yok. Saklanman gereken bir kayınbaba yok. Oh ne güzel hayat be.
Uşum aklını başına devşir, aklını başına. Dayım mapus. Ha bu evin reisi sensin.
Olsun olsun. Arada askerliği de çıkarsın.
Tövbe estağfurullah, tövbe. Elbet gidecek kız askere kaçacak hali yok ya. Sen bakma ha bu karının dediklerine. Uşum bak sen beni dinle. Sen artık ailemizin, ocağımızın direğisin, reisusun uşum.
Ana ben hiçbir şey değilim. Ben direkt değilim. Reis meis hiç değilim ya. Bak reis deyince böyle tüylerim kıpır kıpır oluyor ha.
Olmasın gıpır gıpır tüylerin, olmasın. Ben anayım ana. Ben senin derdini biliyorum.
Çıkacağım abimin karşısına. Diyeceğim o ki Orhan'ı istemediği bir kızla evlendiremezsin.
Yok ama ben öyle bir şey söylemiyorum. Ne alakası var ya? Ben başka bir şey söylüyorum.
O iş bende uşum, o iş bende. Uy benim güzelim anayım ben ana.
Ben seni bizim Şaziment'e düşünüyorum zaten.
Ayfer, ağzın kapansın değil mi?